Arkadaşlar merhaba. Şimdi 3. haftadayız tabii ki. Bugün trigonometrik özdeşlikler diyeceğiz. Trigonometrik özdeşlikler. Özdeşlikler. 3-4 tane kural var. Bu kuralları kavrayacağız. Ondan sonra arkadaşlar nedir? Bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Testlerde siz de soru çözeceksiniz. Rahatlıkla anlayacağınız bir konu. Şimdi birincisi ilk kuralımız arkadaşlar. Sin kare artı sin kare x artı cos kare x eşittir 1. Birinci kuralımız bu. Şimdi birinci kuralımız bunu mesela bana sin kare lazım oldu. Her zaman sin kare artı cos kare 1 olmak zorunda değil. Bana sin kare lazım oldu arkadaşlar. Çekiyorum. Bu karşıya gidecek. 1 eksi cos kare x. Ha bunu da ben 2 kare farkı, çünkü 1'in karesi gibi düşünün. 1 eksi cos x 1 artı cos x diye yazabilmeliyim. Yani onu becereceğiz artık yani. Ha bazen cos kare x lazım oldu arkadaşlar. O zaman sin kareyi karşıya atıyoruz. 1 eksi sin kare x oluyor. Ha, bunu da ben 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x diye yazabilmeliyim. Bunları yazmayı başarıyorsam bunu rahatlıkla kullanabilirim arkadaşlar. Yani bu kısımları çok iyi kavramanız gerekiyor. Öncelikle bu kuralı benimseyelim. Peki merak ediyorsunuz tabii ki. Trigonometri özellikle elimizden geldiğince arkadaşlar mantığını ve ispatını size anlatmaya çalışacağız tabii ki. Şimdi birim çember düşünün. Birim çember düşünün arkadaşlar. 1 birim, 1 birim, eksi 1 birim, eksi 1 birim. Bir tane birim çember üzerinde, bir açı düşünün. X açısı. Gençler bunu söyleyelim artık şimdi size. Bu çemberin adı trigonometrik çember. Çember. Ha. Özelliği nedir hocam? Özelliği aldığınız açının buraya indiğiniz zaman buradaki değeri cos x, buraya gittiğiniz zaman arkadaşlar değeri sin x oluyor. Hocam şurası da yarıçap 1 birim oluyor arkadaşlar ve karşımıza şöyle bir üçgen çıkıyor. Bakın burası sinüs x, burası cos x, burası yarıçap 1 birim. O zaman Pisagor'dan sin kare artı cos kare eşittir 1. Hiçbir zaman unutmazsınız arkadaşlar. Kuralımız bu. Önemli, önemli, önemli. Birazdan soru çözeceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu soruda sin kare bölü 1 eksi cos x kaçtır? Aslında soruyu yanlış yazdım. Neye eşittir? İfadesinin eşiti nedir? Şeklinde, yani kaçtır deyince insan bir sayı bekliyor çünkü. Arkadaşlar sin kare. Hemen kuralı hatırlayın. Sin kare lazım bana. Bakın. Kuralı yanınıza aldınız ve şuraya bakıyorsunuz. Sin kare neydi? 1 eksi cos x 1 artı cos x. 1 eksi cos x 1 artı cos x bölü 1 eksi cos x. Evet. Bu bunun aynısı. Gitti. Geriye ne kaldı? 1 artı cos x. Buyurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sin x artı cos x'i vermiş. Sin çarpı cos x'in değeri kaçtır diyor. Ne anlıyoruz? Bir sayı bulacağız yani. Tamam mı? Sorudan da anlıyoruz. Bakın arkadaşlar ben neyi öğrendim? Sin kare artı cos kare 1'di. Burada alakası var mı? Yok. Ama alaka kurabilirsiniz. Al kareyi arkadaşım. Herkes kare açılımı bilecek tabii ki. Birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9. Arkadaşlar sin kare artı cos kare çıktı karşımıza. Yani 1. Peki 2 çarpı sinüs x çarpı cos x. Bu arada aradığımız şey de burada farkındaysanız. Bu 1'di. Bunu da karşıya gönderelim arkadaşlar. 4 bölü 9 eksi 1. Yani eksi 5 bölü 9. O zaman arkadaşlar hemen ben burada sin x çarpı cos x'i çekiyorum. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Bölü 18 eksi 5 bölü 18. Bu şekilde çözdüm. Arkadaşlar bu soruda da cos kare verilmiş, a verilmiş. Sin üzeri 4, cos üzeri 4 soruluyor. Böyle bir kural yani bildiğimiz kadarıyla yok. <clears throat> Ama çarpanlara hakim olan bir arkadaşımız bu ifadeyi a karenin karesi yani a kare eksi b kare, a kare artı b kare iki kare farkı gibi düşünebilir. O zaman şu ifadeyi alıyorum. Sin kare eksi cos kare çarpı sin kare artı cos kare x. Peki bunu aldık. Harika, süper. Peki arkadaşlar burada sin kare artı cos kare artık öğrendiniz. Burası 1. Çarpma etkisi yok. Peki o zaman burada ne geliyor gençler? Sin kare eksi cos kare. Sin kare de 1 eksi cos kare değil miydi? Tamam. Onu da yazdık arkadaşlar. Cos kare de zaten soruda a vermiş. Bunun yerine a yazıyoruz. 1 eksi a eksi a. O zaman cevap 1 eksi 2a. Bu şekilde çözmüş oluyoruz arkadaşlar.
Gençler, ikinci özdeşliğime geçiyorum. Çok iyi bilmemiz gereken ikinci özdeşliğimiz. Şimdi tanjant kavramı karşımıza çıkacak. Tanjant. Şunu unutmayın. Tanjant sin bölü cos x'e eşit. Sinüsün kosinüse oranı. Kotanjant arkadaşlar tam tersi. Kosinüs x bölü sinüs x. Yani o zaman şunu diyebilir miyim hocam? Tanjant x 3 bölü 5 ise kotanjant x 5 bölü 3. Evet, kesinlikle öyle arkadaşlar. Ha, bu ikisini birleştirip bizim özdeşliğimizi yazıyoruz. Tanjant x çarpı kotanjant x çarpımı 1'e eşittir. Özdeşliğimiz bu arkadaşlar. Bakın bu da nereden geliyor? Tanjant sin bölü kos. Kotanjant kos bölü sin. Eyvallah. Bunlar aynı. Bunlar aynı. Gitti arkadaşlar. Geriye ne kaldı sadece? 1 kaldı. Bu şekilde çözüyoruz. Gençler, özellikle tanjantın sin bölü kos, kotanjantın kos bölü sin olduğunu bileceksiniz. Bu açılımları yerine yazmak sizin için çok önemli. Tanjant çarpı kotanjant zaten 1 olduğunu tahmin edebileceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, en son öğrendiğimiz kuralı kullanmak için bakın ne yapacağız şimdi. Bana tanjantı soruyor. Tanjant neydi? Sin bölü kos'tu. Doğru mu? Doğru. Ama hocam sin bölü kos yok. Evet, görünürde yok. Ama arkadaşlar içler dışlar çarpmayı oran orantı konusunda hepimiz öğrendik bunu. 6 çarpı sin x artı 3 çarpı cos x eşittir 1 çarpı 2 sin x, 1 yazmıyorum. 3 çarpı kosinüs x. Bakın yazdım. Sinleri bir tarafa at, bu tarafa 4 tane sinüs x. Kosları bir tarafa at, bu tarafa arkadaşım. Eksi 6 tane cos x. Peki. Hocam bana sin bölü cos lazım. Böl sin bölü cos kardeşim. Sin bölü cos eşittir eksi 6 bölü 4. Eksi 3 bölü 2. O da ne? Tanjant x. Aradığımız şey çıkmış oldu arkadaşlar. Demek ki cevap eksi 3 bölü 2. Arkadaşlar şimdi tanjant x artı kotanjant x'i vermiş. Tan kare artı kot kare istiyor. Gençler karelerin toplamını istiyor. Yani bangır bangır bağırıyor soru. Kare al, kare al diyor. Alalım. Kırmayalım. Birincinin karesi tan kare. Birinci ikincinin çarpımının iki katı kot x. İkincinin karesi kot kare x eşittir 4'ün karesi 16. Farkındaysanız aradığım şey burada arkadaşlar. O zaman bundan kurtulmamız lazım. Hocam nasıl? Gençler tan çarpı kot zaten az önce öğrendiniz. Sin bölü kos kos bölü sin 1. O zaman burası 2 oldu. Tan kare kaldı burada. X kot kare x kaldı. 2 vardı arkadaşlar. 2'yi de karşıya eksi olarak atıyorum. 16 eksi 2 ne çıktı? 14. Bu şekilde çözmüş oldum.
Evet arkadaşlar, bu soruyu çözüyorum. Şimdi dikkat edin. Sin x artı yani bölü 1 artı cos x artı cot x. Sin, cos, cot. Arkadaşlar bangır bangır bu soruda bağırıyor. Diyor ki kardeşim diyor, kotanjantı aç. En sade hali bulmak istiyorsan aç. Açabildiğin kadar aç. Açtık. Hocam yapabileceğimiz başka yok, tıkandık. Arkadaşlar ama burada biz sadeleştirme yapmak için önce bir payda eşitlemeyi deneyebiliriz. Bunu bununla, bunu da bununla. Peki o zaman çarpacağız. Sin çarpı sin, sin kare x. Cos çarpı x 1 cos x. Cos çarpı cos, cos kare x. Aşağıda da 1 artı cos x çarpı sin x. Farkındaysanız aşağıya daha çarpmıyorum. Çünkü birazdan bir şeyler gidebilir. Sin kare artı cos kare geldi. 1. 1 artı cos x bölü 1 artı cos x çarpı sin x. Harika. Aynısı. Gitti, görüyor musunuz? Geriye yukarıda 1 kaldı. Aşağıda sin x kaldı. Cevap neymiş? 1 bölü sin x. Gençler artık son özdeşliğimizi de yapalım artık burada. Son özdeşliğimiz sekant ve kosekant diye çok az kullanılan ama bilmemiz gereken iki tane kuralımız var. Sekant arkadaşlar kosinüsün 1 bölü cos x şeklinde yazılması, kosekant da 1 bölü sin x. Karıştırılan nokta şu. 1 bölü cos mu sin mi? Bakın cos'ta sin, sekte yani cos tam tersi diye düşünün. Cos'ta sin almış, sekantta cos almış. Yani başlarının baş harflerinin tam tersi, o şekilde düşünebiliriz. Demek ki gençler bilmemiz gereken iki tane daha kural var. 1 bölü cos ve 1 bölü sin. Bunlar sekant ve kosekant. Bunları bilmek zorundayız. Evet arkadaşlar, az önceki kavramlarla ilgili ilk örneğimizi çözelim. Sekant kare, kosekant kare. Bakın en sade hali ifadesinin eşitini istiyor. Tabii şıkları yazmadım ama yani birazdan bu şekilde karşılaşacağız soruyla. Sekant biliyorsunuz 1 bölü cos, 1 bölü cos kare artı kosekant 1 bölü sin, sin kare arkadaşlar. Yerine yazdık. Evet. İlerlemem lazım. Ne yapacak? Payda eşitlerim. Bunu bununla, o zaman sin kare olur. Bunda cos'la cos kare olur. Aşağıya çarpmayalım. Sin kare çarpı cos kare oldu arkadaşlar. Sin kare. Gördüğünüz gibi bu şekilde yazdım. Arkadaşlar sin kare artı cos kare öğrendiniz. 1. Sin kareler birbirini götürdü. Aşağıda cos kare kaldı. Ama şıklara bakıyorsunuz. 1 bölü cos kare yok. 1 bölü cos sekant olduğu için sekant kare x. Bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi Sekant, kosekant, tanjant, kotanjant hepsini içine alan bir tane denklem. Bence soruların içerisinde en güzeli bu. En kralı bu. Çünkü bayağı işlem var arkadaşlar. Hepsini yapacağız. Trigonometride gençler bundan sonra kısa işlemler beklemeyin. Sabırlı ve istikrarlı bir şekilde o işlemleri yapmaya çalışın. Kosekant 1 bölü sin. Öğrendiniz artık arkadaşlar. Eksi sekant 1 bölü kos. Sadece yerine yazıyorum. Tanjant sin bölü kos yerine yazdım. Kotanjant kos bölü sin yerine yazdım. Yani şu anda bunları yerine yazıyorum arkadaşlar. Sonra devam. Payda eşitleyeceğim. Kosinüs x eksi sinüs x. Bakın bunu bununla, bunu bununla. Bölü sinüs x çarpı cos x. Bölü. Yine payda eşitleyeceğim. Bunu sinle sin kare x artı bunu kosla cos kare x bölü sinüs x çarpı cos x artı sinüs x. Çok güzel. Biliyorsunuz birinciyi aynı yaz, ikinciyi ters çevir deyince şunlar pay ve payda birbirini götürür. Arkadaşlar yukarıda kosinüs x eksi sinüs x kalır. Aşağıda sin kare artı kos kare kalır ki 1'dir. O zaman yazmaya gerek yok. Ha, sinler de birbirini götürür. Eyvallah. Geriye ne kalır arkadaşlar? Kosinüs x. Bu şekilde çözmüş olduk. Yani kısacası gençler mantık bu. Özdeşlikleri bitirdik. Bununla ilgili bol bol soru çözün. Bir dahaki ders görüşmek üzere.